Arkadaşlar selam, hoş geldiniz. Bugün yine yeni bir serverdeyiz. Yani serverdayız. Serverde şey ağzım açtı pardon. Şimdi arkadaşlar PvP gene. PvP oynuyoruz. Ve vs atıyoruz. Serverda yeni açıldı. İsmi de Çılgın Türkler. Yoruma veririm. Yani oradan gelebilirsiniz siz de. Gelin kesinlikle oynayalım. Şimdi öncelikle beni görüyorsunuz. <laughs> İçimden geçtiler şimdi. Benim hemen kasılmam lazım. Arkadaşlar bu arada server gerçekten çok güzel. Hani yeni kuruldu. Kesinlikle gelin. Çünkü önden başlamak çok önemli. Ve bizim tayfa burada. Yani benim oynadığım elemanlar burada. Siz de gelirseniz oynarız. Hem çok istiyordunuz. Şimdi buraya oynayabiliriz. Oyuncu sayısı çok fazla arkadaşlar. Bu yüzden beraber kesinlikle oynarız. Bu arada başka YouTuber'ların da belki takipçileri gelebilir. Yani tek siz değil. Başka insanların takipçileri gelecek. O yüzden kesinlikle gelin. Ve beni yalnız bırakmayın arkadaşlar. İçimden geçiyorlar ya gerçekten. Şöyle craftleyelim. Güzel. Şimdi arkadaşlar biraz kasalım hemen. Görüyorsunuz. Tam 3 tane craftliyoruz. Oo. Dağıtırız artık, yapacak bir şey yok. Level gelmiş hemen. Allah yardır. Görüyorsunuz arkadaşlar, ben de birazcık geliştim şimdi burada. Yeter abi yeter. Allah'ını seversen yeter ya. Neyse. Şimdi arkadaşlar hemen geçelim. Burada arkadaşlar bu arada daha ben Dino teamlemedim. Gelirseniz kabile olarak teamleriz. Şu an kabilede de kimse yok diye biliyorum. Yani daha kurmadım. Bilginiz olsun. Gelirseniz oynarız. Çok iyi. Şimdi birazcık gelişelim abi. Şöyle. Bu arada arkadaşlar genelde 10 dakika oluyor videolar. Bilgilendirme amaçlı zaten. Bilginiz olsun. Bakın tekrardan söylüyorum. Yorumlara koyuyorum serverın ismini. Gelebilirsiniz. Bu arada Discord'da kesinlikle gelin. Hem oradan konuşuyoruz hem de ben server değiştireceğim zaman ya da değiştirirsem oradan size söylüyorum. Yani kesinlikle gelmeyi unutmayın. Bilginiz olsun. Şimdi şuna craftlayayım abi hemen. Bu arada arkadaşlar şöyle bakalım. Evet. Ya bizden çok güçlü elemanlar var. Onlara karşı geçmem lazım. Gördüğünüz gibi metal kazmayla şey gitti. Sıçtık. Şimdi geçmem lazım benim. Şundan craftlayayım abi. Odun. Hop. Evet. Şimdi arkadaşlar şunları da craftleyelim. Mükemmel. Hatta 2 tane craftle. 6. Oo mükemmel. Tamam. Kasılalım. Evet. Bu arada arkadaşlar beni çok soruyorsunuz. Abi nerede oluyorsun diye. Ölüm adasının altında doğuyorum. Yani şu anda olduğum yeri de göstereyim. Şu an biraz uzaklaştım. Yani buralarda doğuyorum. Ölüm adasının altında. Oradan beraber buluşabiliriz, bilginiz olsun. Chat'ten de lat ya da long atabilirsiniz. Konumunuzu yani. Buluşuruz, bilginiz olsun. Ama kesinlikle Discord'a gelin. Çünkü hem sizle konuşacağım hem de sizin ne yapmanız gerektiğini söyleyeceğim için Discord önemli arkadaşlar. Yani kesinlikle gelin. Bu arada evet görüyorsunuz chatte altta akıyor. <laughs> Neyse şimdi. Evet. Şimdi arkadaşlar gidelim. Abinin yanına gitmem lazım. Ömer abimin. Bakayım. İleride tamam. Oraya gidiyorum arkadaşlar. Şimdi Ömer abimle dostum. Onun yanına gidiyorum. Hemen ona yardım edeceğim. Şöyle gidelim. Bu arada arkadaşlar Discord'daydım aslında ben. Yani şu anda. Ama Discord'da konuştuğum zaman ses kaydı olmuyordu. O yüzden çıktım. Yani niye yoksun diye sormayın. Bilginiz olsun. Şimdi hemen gidelim şöyle.
Evet. Bu arada arkadaşlar tekrardan söylüyorum. Çılgın Türkler. Ç büyük. Geri kalan da çilgin diye yazılıyor. Yorumlar atacağım zaten, bilginiz olsun. Kesinlikle gelin arkadaşlar. Server'ın kişi sayısı çok fazla olduğu için beraber güzelce oynayabiliriz. Mesela önceden PvP sadece 30 kişiydi. Ve yabancılar da geldiği için. Hani tek siz gelmiyorsunuz arkadaşlar. Yabancılar da geliyor. Doluyor o yüzden. Oynayamıyorduk. Yani birimizin çıkması gerekiyor tabii ki. Ama bu serverda o sorunu çözmüş olduk. Gelirseniz olur. Bir de ben kendi serverımı kurana kadar <laughs> sürüneceğiz abi gene. Ben kurunca da benimkine gelirsiniz şimdi. Şöyle ilerleyelim bakayım. Evet. Bu arada arkadaşlar 700 abone olmuşuz. Thank you very much. Çok teşekkürler. Umarım 1000'de görüşürüz abi. Şimdi şöyle gidelim. Evet. Geldik. Burada bir yerde olması lazım. Bakayım. Aynen. Geldik arkadaşlar. Şu sal bizim bu arada. Aha. Dur. Dur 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 dur. Kim bu? Kim bu? Kim bu? İçeri gir. Tamam. Bu kim? Bakayım. Belki bir şey vardır. Çöp. Lootlanmış abi. Evet bakalım arkadaşlar. Şimdi ileride düşmanlar var. Onlara da bir raid atacağım şimdi. Bakalım boş. Evet tamam. Şimdi gidelim arkadaşlar hemen. Bu arada benim adımı sorarsanız adımı göstereyim size. Şöyle bir emoji atalım. Adım bu. 0 Enver R0. Kullanıldığı için tekrardan bu şekilde giriyorum. Adım Enver yani oradan gelebilirsiniz. Bu arada yan çara da yani yan kanalıma da abone olmayı unutmayın lütfen. Orada da daha güzel videolar atacağım. Ama birazcık zamana ihtiyacımız var. Şimdi bu arada 5 dakika olmuş. O uzun. Şimdi arkadaşlar arkalarından dolanacağım için suya giriyorum. Bu arada arkadaşlar bir Trike'ını bir de Pterodon'unu kestim karşı kabilenin. Bir de şimdi kollarını keseceğim. Bakayım ne olacak. Abi yalnız bir de ölüyormuşum. 100 level yapayım demiş. Oo. Oo. Görüyorsunuz arkadaşlar spam olmaya başladı. Şimdi bir gideyim abi onların yanına. Bu arada arkadaşlar serverdaki herkes çok iyi oynuyor. Şu anda bir 20 kişi falan varız. Tabii ki videodan sonra fırlayacak. Bir bakalım. Güzel. Karşıdan gideceğiz abi. Çok güzel yere yapmışlar yalnız base'i ya. Mükemmel. Çık abi çık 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 çık. Evet. Kim bu? Sen gel bakayım. Narkoz. Çılgın. Seni öldüreceğim. Oha oku var. Hayır hayır hayır. Bir tane yemen lazım. Kaç aman abi yemem. Hadi az kaldı. Hadi lan. <laughs> Abi nasıl? Aha. Kill it kardeşim, geçmiş olsun. Görüyorsunuz arkadaşlar. Becerdik. Başardık abi. Başardık. Ver şunu. Ver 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 ver. Ver. Emre otumu almış İbne. Kaç abi kaç kaç kaç. Şimdi arkadaşlar bunlar burada doğacak. Hemen 3. şahısa geçelim. Görüyorsunuz. Güzel. Birini aldım abi. <laughs> Abi ya çok iyi. Şimdi arkadaşlar devam ediyoruz. Bakayım. Orada kimse yok. Güzel. Mızrağı elimize alalım abi.
Bas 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 bas. Yavaşça. Şimdi loot'unu geri almaya gelirse arkadaşlar ebesini miyavlayacağım. Şöyle bekleyelim ama arkadan da gelebilir. Neyse biz çıkalım abi ya. Çık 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 çık. Şimdi arkadaşlar bunların tabi base'i çok iyi yerde olduğu için. Hop geldim. Görüyorsunuz arkadaşlar. Mükemmelim. Bu arada narkoz kurmuş ha. Lan Fox narkoz. Oha, adminlerini öldürmüşüm arkadaşlar. Görüyorsunuz tabi abiniz pro. Aç kapıyı aç. Yaklaş yaklaş bir. Aha. Lan. Has. Bir girebiliyor muyuz abi? Lan vallahi çok iyi ya. Arkadaşlar bu arada girebilirsem çok iyi olur. Bir dakika. Hadi oğlum. Bu da iyi, bu da iyi, bu da iyi. Narkoz kardeş. Bir bakalım gelmiş mi acaba? Görüyorsunuz arkadaşlar korkak kendi cesedini almaya bile gelmemiş. Lan. Ha, geri düştük ya. Geçmiş olsun kardeş. Artık cesedin de yok. Şimdi kendi lootuma bakayım. Ben de burada ölmüşüm. Hop. Yat abi yat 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 yat. Almamışlar mı lan daha? İyi iyi. Görüyorsunuz arkadaşlar ben de burada ölmüştüm. Evet şöyle bakalım. Hadi lan. Alamıyoruz Allah'ım ya, delireceğim. Ver şunu, ver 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 çabuk. Güzel. Ananı çok ağır olduk ya böyle de. Bir dakika ne atabiliriz? Abi taşı atalım, bu kadar taşı ne yapacağız? Tamam. Yardırma modon. Koş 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 koş. Şimdi arkadaşlar hemen Ömer abinin yanına gidiyorum bu arada. Görüyorsunuz icraata başladım. O 7 dakika olmuş, tamam. Gidelim arkadaşlar hemen. Şimdi arkadaşlar görüyorsunuz icraata başladım. Bu arada öbür YouTuber'ların da kitlesi geleceği için çok iyi bir oyun olacak. Yani kesinlikle gelin. Ben ve biz vs o ve onlar olacak. Gerçekten çok iyi olacak. Kesinlikle gelin. Şöyle gidelim gidelim. Neredeyiz abi? Görüyorsunuz arkadaşlar. Owner Fox'tu. İçinden geçtim onun. Güzel bakalım. Şimdi abi bak bir aferin alacağız. Neredeler? Aha vallahi oradalar. O kim lan? Bizden mi değil mi? Şimdi bizden değilse onu mızraklayacağım abi. Kim bu? Oo Fox. Nereye kardeşim benim? Gel gel gel. Kaçma lan. Kaçma lan. Onunu Sarko. Yedi mi lan o bu arada? Kardeşim. Aa hayır. Abi reklam verme. Burada reklam verilmez. Lan yapacağınız. Arkadaşlar durdurup geliyorum ya. Arkadaşlar lanet olası reklamdan sonra geldim. Bu arada Alfa Ömer abi <laughs> kesiyor gördüğünüz gibi. Neyse tamam. Ömer abi onları kesmiş. Evet içinden geçiyor şu anda. Morfin gülüyor. Ben seni öldürmeyecektim demiş. He öldürmeyecektim evet. Görüyorsunuz arkadaşlar geldim. Reklam gerçekten çok kötüydü. Aha. Lan.
Enver demiş. Efendim abi diyelim. <laughs> Arkadaşlar şimdi ya bak ya benim elim çok kötü yerlere gidiyor bak, ayıp oluyor ha. Şimdi dur. Efem abi diyeceğiz. Efem abi. Abi hayır. Argentavis mi? Lan. Abi kaç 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 kaç. Ya şerefsizler arkadaşlar ya. 300 level Argentavisler. Ananı. Ya al işte. Senin ben kuşunun da. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. İcraata başlamıştık. Kuş yüzünden öldük. Gelin siz de benimle vs atın. Ve 50 saniye var. Evet. Bitirelim arkadaşlar. Yeterli artık bu kadar.